Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her nereden seyrediyorsunuz. Bugün fasulye yemeği yapacağım. Fasulye yemeği yapacağım ama bugünkü fasulye yemeğim arkadaşlar değişik, kendi yöremize göre yapacağım. Bizim Kastamonu İnebolu yöresine göre yapacağım. Böyle biz buna şey fasulye makarnası deriz. Biz de yaz geldi mi çok genelde çok yaparız bizim. Kendimiz diktiğimiz için fasulye falan dışarıdan da almaya gerek görmezdik. O yüzden arkadaşlar bugün ondan yapacağım. Uzun zamandır yapmadım. Kim yer? Ben yerim. Bir de oğlumun bir tanesi yer. O yüzden Ayşe kadın fasulyesi almış beyim. Bu da bayağı almış. Şöyle birazını soğanı da kavurun. Bu fasulyenin her çeşit yemeği oluyor. Kızartması da oluyor. Yani patates yemeği oluyor. Et atarsın içine. Kavurması olur. Her çeşidi. O yüzden şu küçük bir fasulye. Ha tamam. Tamam oğlum. Şöyle güzel bir dedim. Şimdi dolaba bırakayım. Tamam. Leğen alayım aşağıdan. Şimdi ortadan ikiye böleyim bunları. Bu adamın boğazı aç durur mu? Bu boğaza ne versen yiyor zaten. Ne versen. Ev hanımı mısın? Muhakkak yemek yapmak zorundasın. Beş dakika kafamı koyayım dedim. İnan torun hiç durmadı mı? Oğuz da geldi. Uyutmadım da. Çünkü gece annesini uyutmaz. Kızcağız yoruluyor. O yüzden ben bunları şöyle bir kırayım arkadaşlar. Orta orta kırıyorum. Şöyle. Şöyle bir kırayım. Bundan sonra hemen geleyim. İki kere yıkadım. Kırdım fasulyelerimi ortadan. Üçüncüyü de beraber yıkadım şöyle arkadaşlar. Bunu çoğu insan bilmez. Bizim oraya aittir. Bizlerden başka çoğu bilmez bunu.
Kızartması da güzel oluyor. Kızarttığı zaman böyle var yerken çıtır çıtır o kadar güzel oluyor ki fasulyenin de.
Anne.
Efendim oğlum.
Mama istiyor.
Tamam aşkım, mama da veririm.
Yapıyor.
Tamam. Evet. Bu su kaynasın hemen iki dakikada. Suyum kaynadı. İçine fasulyeleri atıyorum arkadaşlar şöyle. Kadın fasulyeleri. Şöyle güzel. Bilene lezzetli olur ama bilmeyene tatlı olur derim, yalan söylerim, bilemem. Şöyle üstüne tuzunu da ekleyeyim. Tuzuna bakar öyle atarım. Çünkü eğer atarsam tuzlu muzlu olur, zaten tansiyon da var. Fırlar. Kaynasın bu, pişsin böyle. Şöyle arkadaşlar benim fasulyem pişti.
Alırım zamanı gelince. Alırım alırım.
Fasulyem pişti. Şöyle hemen
Vay be.
suyunu süzeyim. Şey, değil mi? Kayıyordu sağa sola. Şöyle arkadaşlar yakına getireyim de en azından yakından görelim. Şöyle yakından. Üstüne şöyle zeytinyağı varsa zeytinyağı da olabilir. Benim zeytinyağım çok arkalarda kaldığı için maalesef.
Beyin çıkaramıyordu.
Şunu da ayağımın altına şöyle koydum ya.
Ne o?
Sonra şöyle ben bunu karıştırayım. Buna biz pakla makarnası deriz. Bizim yöresel yani köyümüzde derler arkadaşlar. Pakla makarnası derler buna. Şöyle güzel bir de tabakta ekleyeyim. Şöyle arkadaşlar. Çok da güzel oldu.